Videomuzda Bedwars çekiyoruz. Yanımızda
Evet.
önceki videodaki gibi Brushmaster ve Sort Attack yani LED lamba var. O zaman
Bu sefer bilgisayar oynayacağım. Daha iyi olacak.
bu sefer Brushmaster bilgisayarda oynayacakmış. O yüzden daha güzel olacakmış. O zaman iyi.
Takım olmak isteyen var mı?
Ben.
Ben şimdi ben olayım.
Yanlış bastım, öldüm.
Şimdi ben olayım.
Bence ben olayım.
Ben.
Ya da kimse takım olmasın, daha iyi.
Zaten ben güçsüzüm. Brushmaster.
Önceki tur ben kazanmıştım. Ben 3'te 2 yapmıştım. Ondan sonra Tay Tay bir kere kazandı. Sort Attack 0. <laughs> Hadi bu sefer kazanırsın. Bakalım kazanacak mısın?
Evet inşallah.
İnşallah abi.
Kazanacağım.
Hayır, bilgisayara alışık olmadığım için daha kötü oynuyorum. Daha iyi oynarım diye düşünmüştüm. Ben bir tane altın adasını ele geçirdim. Diğerine gidiyorum. Bana bulaşmayın, ben de size bulaşmayayım başta.
Ya ben oraya gitsem.
Ben bir altın adasından altın alacağım. Hı? Gelebilir miyim altın adasına?
Kime diyorsun? Bana mı?
Hı. Lütfen
Diğer tarafa gitsen ya.
biraz altın alayım. Burası daha yakın.
Gelme. Gel. Gelirsen iterim. Gelirsen iterim.
Ha, ben zaten bu.
Söyledim.
Ya ben o değildim ya. Bendim o.
Nasıl? Sen miydin? Yanlış kişiye vurdum.
Aa ben.
Bana vurmayacak mıydın normalde?
Hayır, ben altın adasından altın alacak ya. O yüzden vurdum. Gelmeyin ya. Altın adasına gelmeyin. Ben kim kimin ismi falan hiç takmadan vurdum.
Bayağı bütün yatağımı kaplıyorum. Bence bu sefer ben kazanacağım. Bu sefer dediğim her oynadığımda ben kazandım. Bakalım siz kazanacak mısınız? Yarışma videosu sonra çekeriz, tamam mı?
Tamam.
Daha hazırlamadım parkuru falan, bütün her şeyi. Daha hiçbir şey hazırlamadığım için çekemeyiz. Belki bir hafta sonra falan hazırlarsam çekebiliriz. Bir de düzenlemesi 1, 2, 3 gün böyle sürer. O yüzden daha var. Beklemesinler izleyenler falan. Ya gelme.
Yo yo.
<laughs> Ya git. Ben ilk defa bu kadar gerideyim. İlk defa bu kadar geride başladım ya.
Led lamba takım olalım.
Tamam takım.
Yani ben isteyenle takım olurdum. Kendiniz bilirsiniz.
Tamam takım olalım Led Lamba.
Led lamba.
Led lamba sensin.
Tamam, ben senin yerine doğru geliyorum. Takımız, tamam mı?
Yapma yapma. Ya ben sana saldırmamıştım ki.
Ya bütün zümrütleri aldım zaten. Boşuna gelmedi. Boşuna gelme diye ya.
Led lamba ben sana geliyorum.
Tamam. Dur. Gelme. Bana ne?
Ya ben de istedim biraz. Tamam sen istedin, ben Taytay'la takımım artık. Bana saldırmayacak.
Hayır.
Tayta benle misin?
Evet. Altınımı aldığın için vurdum ben sana orada.
Ya abi lütfen.
He.
Yani isterseniz takım olmayın yani. Kendiniz bilirsiniz. Ben tek de kazanmaya razıyım.
Tamam, ben o zaman Barış'la takımım.
Sen bilirsin.
Ama anlaştık, tamam mı Brushmaster?
Öyle olsun. Saldırmak yok. Tamam. Hızlıca karşı adaya geçelim. Zümrüt yeri nerede? Ben bulamadım. Sadece 2 zümrüt buldum.
Bence led lamba onların.
Evet ben 5 zümrüt aldım.
Ne? 5 zümrütle ne yapacaksın o kadar çok? Ya bu sefer kaybedebilirim ilk defa.
Ya işte. Ben burada kazanacağım. Valla söyleyeyim ben size.
Söyle bakalım. Göreceğiz.
Ben şimdiden kartopu ve bir sürü zırh yaptım. Hani makas? Nerede? Nerede?
Envanterden yapacaksın işte. Biraz alışmam gerekecek bilgisayara.
Ben de ilerliyorum. Takımız değil mi?
Takımız. Ama kırarsan sonucuna katlanırsın.
Tamam. Zaten kırmayacağım. Ben yardım ediyorum.
Gel hadi.
Led lamba geliyor mu bilmiyorum. Ben seninle kalmayı tercih ediyorum.
Ben şu an savaşacağım.
Brushmaster.
Ya yukarıya neden çıkıyorsun?
Beni baksana. Görebiliyor musun beni bilmiyorum. Led lambaya gel, saldıralım ikimiz birden.
Tamam geliyorum.
Ben şu an saldırıyorum da. Sen de yardım edersen kazanacağım.
Tamam geliyorum, yatağını kır.
Yatağını kırmak için birisinin bir şey yapması lazım. Tek başıma kıramayacağım gibi.
Ya yapmayın.
Sen beni öldürmeyecektin.
Öldürmeyeceğim. İstemiyorum.
Öldürdün ama bir kere.
Dur Brushmaster, ben sana şey vereyim. Kar topu.
Hayır, kartopum bitti.
Kartopu vereyim sana.
Hadi yanıma gelecektin hadi.
Geliyorum, sen ölmedin mi?
Hayır.
Öldün mü?
Öldüm ama biraz kırdım en azından. Niye yardıma gelmedin?
Geliyorum.
Ben artık öldüm. Şimdi gelirse kaybedebilirim hızlıca.
Gel buraya.
Sen gel.
Önceki turlarda hep kazanıyorum.
Senden korkan senin gibi olsun.
Yine kazanmalıyım. Önceki turlarda kazandım ama bu sefer kaybedersem. Şimdi herkesin baş düşmanı oldum hep kazandığım için.
Ben özellikle Barış'ı öldüreceğim.
Barış deme.
Brushmaster diğer yerden git.
Ya Brushmaster.
Altın adalarından oraya ulaş.
Tamam, ben demir zırh yapıp gideceğim. Keşke bir de çalışma masası satsalardı.
Aa, beni öldürüyor. Hayır, öldürdü beni.
Saldırma, geri çek. Ben geleceğim.
Beni öldürdü.
Neden ya? Ne ara? Hayır. Nasıl olur? Hayır, hayır, hayır. İlk defa kaybediyorum. Şu ana kadar hatta ilk defa yatağım kırıldı. Kurtar, kurtar.
Öldürdüm.
Nasıl? Eşyalarımı alabilirim.
Öldürdüm.
Dur gelsene.
Al al.
Eşyalarımı.
Göğüslük al bak. Dur.
Yes.
Yatağımı kırdınız mı?
Seni kendi yerinde beklerim. Yanıma gel hadi.
Yatağım kırıldı mı?
Hadi ona saldıralım.
Kırılmadı. Yazıyor ya.
Dur. Ben sana eşya vereyim. Brushmaster.
Ben hemen gelişeceğim.
Bak, ilk sen bana saldırdı, savaşı böyle başlattık.
Gelişmeden onu öldürmemiz gerek. Dur Brushmaster, sana eşya veriyorum.
Unutma Red Lamba. Yok verme. Sen kendini kullan, saldırmaya gidiyorum. Hadi benim yere gel, saldıralım birbirimize. Gel bakalım Led Lamba.
Hayır, korkuyorum.
Nasıl yaptın?